Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Livik'teki bug'ı deneyeceğiz, hadi başlayalım. Şimdi canavar arabayı alıp bu yerden giriyoruz, burada bu köşeye gelip arabadan çıkıyoruz. Şimdi burada denemeler yapıyoruz. Hadi, bir köşeden girsek. Ah, gene olmadı, şu köşeden girelim bir de. Oh, sonunda oldu, aslında burada güzel Fatih olunur. Arkadaşım da geldi, şurada bir poz ver. Arkadaşlar, Livik'teki bu bug da böyle. Bakın, bu kadar basit.